Abi sen bana tek dur diyeceksin ama benim kafam allak bullak oldu. Hakim hanım bana görev verdi. Şimdi baktığın zaman ben ne yapıyorsam görev için. Öyle mi? Hatta bu Turgut yüzüme alkış tutuyor. Ama arkamdan dosyamı istiyor. Neden? Bu Turgut savcı bir şey biliyor. Dünkü rakı muhabbeti, beni takip etmesi, maksadı ne? Kesin kuyruğuna basacak bir şey yaptım. Ama ne onu bilmiyorum.
Lafı nereye getirmeye çalışıyorsun sen?
Bu Turgut savcı ne biliyor öğrenmem gerek.
Sadede gel aslanım. Yani?
Savcının evine gireceğim. Bu gece.
Sürpriz! Ben geldim.
Çık ben Nazif Kara'nın oğluyum de daha iyi. Allah Allah. Ya sen kendini ateşe atmaya ne kadar meraklısın.
Abi adam zaten peşimdeyse ha bugün ha yarın her şeyi öğrenecek. Kaybedecek ne var? Ama ben bir şey öğrenirsem bir adım önüne geçmiş olurum.
Adresini nereden bulacaksın?
Adliyeden aldım.
Büyük tehlikeye atıyorsun kendini Mahir.
Zaten sayın savcım bugün evinde olmayacak. Adliyedeyken duydum. Programı varmış.
Mahir'im, ya yakalanırsan?
Yakalanmayacağım.
Buyurun.
Aa, merhaba Serra Hanım. Siz ne zaman döndünüz?
Henüz döndüm, ne vardı?
Çöpü alacaktım.
Çöp yok Erol Efendi, sağ ol. Ha Erol Efendi. Savcı Bey'i gelirken görürsen sakın burada olduğumu söyleme. Sürpriz yapacağım. Geldiğimden haberi yok.
Merak buyurmayın Serra Hanım.
Dayı, kara dayım, beni kucağına al.
Ulan eşek kadar oldun. Hala mı kucak? Gel bakalım. Ay aslanım benim.
Bunu bana dedem vermişti. Şimdi de sen al. Seni korusun.
Ulan ne adamsın sen ya. İnsan bir ağaca benzer. Kökü ahdinde durur. Yeminim onurum olsun babam. Seni kurtaracağım.
Senin burada ne işin var?
Hani bu mevzu kapanmıştı abi.
Ha, bunun için mi geldin evimin önüne kadar?
Abi Osman'a dava açmışlar.
Yasal seyir böyle gerektiriyor Necdet. Kardeşin silahla yakalandı.
Kapandı bitti o iş. Kardeşine ilişmeyecekler dedim.
Ben öyle demedim. Önce gözüme gir. Şu davada işlediğin günahlarını affettir, hatalarını düzelt, ondan sonra kapanacak Osman'ın davası dedim.
Abi, köpeğin olayım tamam. Başım gözüm üstüne. Benim tepeme her türlü bin. Ama kardeşimi rahat bırak.
Duyan da kardeşini kötü yola düşürdüğümü sanacak.
Abi.
Kardeşinle ben uğraşmıyorum Necdet. Kamu davası.
Abi Osman okuyacak. Talebe hakkını biliyorsun. Dava açılırsa okuldan atarlar.
O vakit sen de bir adım at, işe yara.
Ne istersen abi?
Ben istemeyeceğim. Sen yapacaksın. Bir daha da evimin önünde yolumu kesme.
Turgut! Turgut! Turgut eve hırsız girdi.
Serra sen ne diyorsun? Ne işin var senin burada? Ne hırsızı?
Yatak odasındaydım. Seni bekliyordum. Ama merak etme, hiçbir şey almamış. Her şey yerli yerinde, her şeyi kontrol ettim.
Şşş, sakin. Gördün mü peki? Eşkal verebilir misin?
Uzun boylu, iri yarı biriydi. Çalışma odandan çıkarken gördüm. Yüzünü görmedim.
Çalışma odama girdi, hiçbir şey almamış. Gayesi hırsızlık değil. Salih.
Salih kim? Turgut, Salih kim?
Her şey yerli yerine girdi.
Tanıyor musun eve gireni?
Seni gördü mü?
Bilmiyorum.
Bileceksin!
Görmedi. Görmüş olamaz, odadan hiç çıkmadım. Yüzümü görmedi.
Allah kahretsin.
Ne oluyor Turgut? Kim bu Salih? Neden evine girdi?
Asıl sen neden evime geldin? Serra, neden döndün?
Seni özlemiştim. Sürpriz yapmak istedim.
Elim bir sürpriz oldu yalnız.
Sevineceğini düşünmüştüm.
Olayın ehemmiyetini idrak edemiyorsun. Serra, burada olmaman gerek.